Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Eymen ile Çimen'i çiziyoruz. Resmimin üzerinden bir çizim kalemiyle geçiyorum. Kanalımda birbirinden farklı çizgi film karakterleri var. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olup diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Şimdi resmimizi renklendirme zamanı. Renklerin daha canlı olması için keçeli kalemle üzerinden geçiyorum. Resmimi beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.